Yukarı çıkayım ben buradan. Ne? Buradan yukarı çıkayım. Gel.
Neredeydin? İçeride. Kışın burada Fatih bize kendi çekebilirsin.
Peki baba.
Diyarbakır Mardin merkezli yangında bize ihbar ulaşmıştı. Özellikle işte koyunlarda çok fazla ya da hayvanlarda çok fazla telef yönüne yönelik sahaya çıktık. Sahada arazi tarama sonuçlarında 35'e yakın hayvan bulabildik. Sahiplerine ulaşıp bunların gerekli ücretleri ödenip bedelini verdikten sonra kendi alanımıza naklettik. Bunlardan 14 tanesinin durumu maalesef ki bir tık daha ağırdı. Onları sevk etmek durumunda kaldık çünkü yanık ünitemiz maalesef ki yoktu. Ondan dolayı 14 hayvanımızı sevk ettik. Geri kalan hayvanlarımız bizlerle beraber. Günlük tedavileri devam ediyor bunların. Serumlarını alıyorlar, yanık tedavileri oluyor, vitamin minerallerini alıyorlar. Bu şekilde ilerliyoruz.
Şu an yaklaşık kaç hayvan var?
Şu an ortalama 20 tane olması gerekiyor. Kesinlikle amacımız kesmek değil. Bu hayvanları da kesimden kurtardık. Yaşama şansı olan hayvanlardı bunlar. Yani ecelinin sonuna kadar bizlerle beraber devam edeceğiz kurtardığımız hayvanlarla.
İyileştikten sonra da bakımları burada devam ediyor.
Tabii ki ömrünün sonuna kadar bizlerle devam edecekler.
Hayvanları gidip Diyarbakır ve Mardin bölgesinden aldığımızda, getirdiğimizde daha doğrusu çok kötüydü durumları. İlk başta yanık kremiyle gerekli ağrı kesici vesaire ilaçlarla başladık duruma. Durumları biraz daha düzgün şu an. Serum veriyoruz her gün günlük olarak rutin olarak tedavilerini yapıyoruz. Her gün devam ediyor bu durum. Ne kadar süreceği hekimimiz tarafından belirleniyor zaten, ne kadar ne olacağı. İlk geldiklerinde zaten çok yoğun duman ve dumandan dolayı çok yoğun gaza maruz kalmışlar, zehirlenmişlerdi. Onun gerekli tedavisini yaptık. Hekimimiz doğrultusu, hekimimizin kontrolünce. Şu an yavaş yavaş yemeye başladılar. Zaten acele etmedik bu durumda zaten daha rahat nefes alıp verebilene kadar hayvanlar. Şu anda da aktif olarak tedavilerini sürdürüyoruz.
Bunu sen çekebilirsin.
Tamam.
Kaçta?
5, 7.
Nereye bırak?
Üstten tut.